Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün eski yeni eşyaları göstereceğiz.
Evet arkadaşlar, kamera arkasında ben varım. Adım ne derseniz Ecrin Yılmaz tabii ki de.
Evet, ben de Asya Yılmaz.
<laughs> Arkadaşlar,
<laughs> Zaten beni bilirsiniz. Ama soy ismimizi bilmeyebilirdiniz. O yüzden biz de söylemek istedik.
aynen arkadaşlar, biz kuzeniz.
Hı hı.
<laughs> Arkadaşlar ilk şundan başlayalım ama ben dökmek istiyorum.
Tamam. Ama onları ayırmayalım bence yerlerine.
Bence ayıralım. Sen açsan, ben açamadım. Kamera var ya elimde. Evet. Arkadaşlar bu arada sinirden tabağı kıracağım bakın. <gasps> Arkadaşlar kırıldı. Arkadaşlar şaka şaka bu böyle.
Evet.
Arkadaşlar hemencik ayırıp geliyorum.
Arkadaşlar kırıldı.
Arkadaşlar şaka.
Evet, şaka.
Evet arkadaşlar hemencik ayırıp geliyorum.
Böyle takılabilir.
Evet arkadaşlar ayırdık geldik. Burada tam dört tane canım benim üzümlerim var.
Burada dört tane de e, şey var, muz var.
Muz. Dur alayım. Dört. Ee, burada hemencik sayalım. Ee, hemencik sayıyoruz. iki, dört, altı, sekiz tane karpuz var.
Burada
Ee, iki, dört, altı, yedi tane çilek var. Arkadaşlar hemencik bunları koyup geliyor.
evet.
Evet arkadaşlar şimdi de bunda. Arkadaşlar bunun ne özelliği var biliyor musunuz? Hemencik. Asya'cığım kamerayı tutar mısın?
Tamam.
Arkadaşlar hemencik. Bana da göster.
<laughs>
Bomba.
Bomba gibi. Evet, Ecrin burada.
Arkadaşlar bir tane daha bomba. <laughs> Şimdi arkadaşlar bakın şuna yanlış yapıyormuşum.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar şunu şuraya hop.
Biraz biraz dağınık gibi gözükebilir. Çünkü şu an video çekiyoruz. O yüzden dağıldı.
Evet arkadaşlar bütün videolarımızda dağınık olduğu için çok üzgünüz.
Evet yani.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Yanlış taktım. Ya bunu nasıl takacağım?
Güzel tam.
Ha gördüm. Ya nasıl takacağım? Ben nasıl takacağım? Ben nasıl takacağım? Oy oy oy. Ben nasıl takacağım? Pol pol.
Heh. Evet.
Evet arkadaşlar bunu hemencik buraya atıyoruz, boş ver.
Boş verdik.
<laughs> Şimdi bunu ve bunu. Bunlar arkadaşlar kardeş. Bir dakika şunları da alalım. Hop hop.
Evet. Bunun çizgi filmi vardı.
Evet arkadaşlar.
Çizgi film. Epey bir var bunlardan.
Oh.
Görüyorsunuz.
Hı hı.
Tik tik. Ama bunları da hemencik buraya. Arkadaşlar bu arada beğenirseniz e, bunları istediğiniz yerden alabilirsiniz. Her yerden de alabilirsiniz. Bu arada çantası çıktı.
Evet.
Arkadaşlar her yerlerde var. Bazen de sürpriz kutusu dev oluyor ya. Onların içinden de çıkıyor bunlar. Ama küçükleri çıkıyor yani. Yani, yani böyle küçük sürpriz kutuları olunca da böyle ne bileyim göstereceğim bir şey yok ama yani böyle tatlı oyuncaklar çıkıyor. Mesela biz buradan tahta aldık, görüyorsunuz.
Evet.
Arkadaşlar bu arada bunu İlayda çizdi.
Evet.
Arkadaşlar bana kızacak ama ben hemen sileceğim çünkü size bir şey göstereceğim.
Evet.
Arkadaşlar bu arada e, sonda üç tane bombamız var. Bomba deyince anlamışsındır. <laughs> Değil mi? Güzel şey.
Hı. Bence de.
Arkadaşlar ben çiziyorum ya. Arkadaşlar bakın. E, İlayda'nınkini gördünüz. Benimkini, İlayda'nınkini aşağıda yorumlara yazın.
Ama açık olursa tabii, bazen kapalı olabiliyor.
Aynen.
Ama biz aç biz açmaya çalışacağız.
Açıksa ama
Ben açmayı biliyorum bazen.
arkadaşlar açıksa lütfen yazın çünkü benimki güzel.
Evet, Ecrin için yazın lütfen yani.
Arkadaşlar lütfen kalp krizinden giderim bakın. <laughs> Şaka, şaka yapıyorum ama gerçekten yazmanızı çok istiyorum.
Lütfen yazın yani.
Arkadaşlar bu arada öcü gibi oldu.
Bence de öcü gibi oldu. Acaba hangisini beğeneceksiniz?
Rümel yapacağım ben ya.
Hı.
Arkadaşlar Güney Kore'de bu seni seviyorum demek, biliyorsunuz değil mi? Yani bilmeyen yoktur diye düşünüyorum. Arkadaşlar bu arada Güney Kore'de bu seni seviyorum demek. Ben de sizi çok seviyorum.
Evet. Biz sizi çok seviyoruz.
Şunu dikkatlice yapmaya çalışacağım.
Ee, ama bilmeyenleri de olabilir. Bizden küçükler bilmeyebilir yani.
Neye?
O dediğim gibi.
Ha aynen aynen aynen. Olabilir.
Evet.
<laughs> Arkadaşlar bu arada biz burada akşama kadar buradayız. O yüzden istediğimiz gibi.
Video çekebiliriz. Oyun oynarız. Tahtaya bir şey çizeriz.
Arkadaşlar pek fazla video çekme. Yani şu anlık bu ilk videomuz ama belki ikinci videomuz da vardı ha?
İki, var var bir video daha vardı ya seninle.
Var değil mi? Aa evet çekmiştik evet.
Bazı e, Barbie bebekleri tanıtıyoruz da.
<laughs>
Ona.
<laughs>
Arkadaşlar iğrenç oldu.
Ay çok güzel. Bana göre güzel gözüküyor. Ben e, e, ama o, okul yüzünden video çekemiyoruz.
Arkadaşlar aynen. Okul olmasa ben burada yatılıya kalırım.
<laughs>
<laughs> Şaka yapıyorum tabii ki. Ama gerçekten kalırım belki bir iki gün.
Evet. Bir iki gün bile kalırsın yani. O da bir iyi arkadaşlar. Sizin için video çekeriz öyle de.
Aynen her gün bir bayağı bir video.
Evet ama e, okul olduğu için çekemiyoruz. Aslında okul da iyi ama e, o da onun derslerimiz yüzünden video çekemiyoruz. Derslerimiz bazen uzun sürüyor, bazen kısa sürüyor, bazen az ödev veriyorlar.
Belli olmuyor diyebiliriz.
Evet, öğretmenler bazen çok da verebilir.
Bazen hiç vermiyorlar ve istediğimiz gibi.
Evet, bize ilk gün hiç vermemişler. Yani yeni öğretmenim geldiğinde hiç vermemişti ödev.
Benimki de vermemişti ya. Ne eğlenceliydi.
Yeni öğretmenim, benim çok öğretmenlerim oldu. Gizem öğretmenim.
Ama zaten arkadaşlar zaten ben birinci sınıftayken bir başka hoca, bizim ikinci sınıftayken bir başka hoca. Her, neredeyse her sene bizim şey hocamız değişiyor.
Ee, bizim e, ikinci sınıfa kadar Nihal öğretmenim, sonra e, birazcık Sena öğretmenim ama o hemen gitti. Sonra Gizem öğretmenim geldi. Şu an o var. E, o da gitmezse sevinirim yani.
Arkadaşlar bizim de Elif hocamız var. O çok iyi birisi.
Bizimki de çok iyi.
Arkadaşlar acayip de tatlı. Hiç kızmıyor.
E, biz, bize e, yaramazlık yapanlara kızıyor.
Aynen. Ama çok yaramazlık yapıyor.
Evet. Bazen ses gelebilir.
O yüzden çok iyi.
Evde işler var çünkü.
Arkadaşlar taşınacağız, şaka şaka. <gasps>
Niye taşınalım ki?
Arkadaşlar benimki de böyle ama bekle boyamak istiyorum.
Tamam ama çok da boyama yani. Sonra bitiyor. Ben bunu okulda kullanacağım.
Hmm. Tatlıyı okula mı götürüyorsun? Yok hani.
Tahtayı değil yani.
<laughs> Ne bileyim çantana falan koyarsın sana belli olmaz.
Çantama nasıl koyayım?
<laughs>
Benim çantam bu kadar büyük mü sence? Ben o kadar büyük çantayı nasıl taşırım?
Olabilir. Sen valla yaparsın yaparsın.
Bavul gibi yani. Bavul gibi yani. Aslında servise gittiğim için yapabilirim.
Arkadaşlar. Anne yapabilir arkadaşlar. Elinde de götürebilir.
<laughs> Annem annem taşır, sonra ben de e, okuldan e, eve giderken de taşırım. Okulun içine girerken de taşırım.
<laughs>
Evet, güzel oldu. Hadi ya, diğer şeyleri gösteremedik.
Arkadaşlar ve bekleyin bir dakika. Oh my gosh. Aa elim gitti.
Elin mi gitti?
Arkadaşlar
Arkadaşlar bizim öğretmenimiz bize kedi maması verdi.
like
Kedilere vermek için.
atın.
Evet, güzel oldu. Aa, yine ses gelmeye başladı. Ee, Ece'ninkini beğendiyseniz e, like atın, abone olun.
Like atın. <laughs> Arkadaşlar ya hayır, beğenmediyseniz bile like atın, gerçekten atın yani.
Evet, beğenmeyenler de like atsın, beğenenler de.
Lütfen yani.
Beğenmeyenler ya da abone olsun. Beğenmeyenler hem abone olsun hem de like atsın. E, be, beğenenler de hem abone olsun hem de like atsın. Ama olanlara demiyoruz, olmayanlara diyoruz.
Arkadaşlar benim yazım biraz çok kötü olduğu için okuyamayabilirsiniz. Şurada like atın yazın yazıyor. Burada abone olun yazıyor.
Evet.
Görüşürüz. Arkadaşlar görüşürüz dediğime bakmayın yani. Daha arkadaşlar. Arkadaşlar şu görsele bakın, şu görsele. Bakın bekle, şuraya boyayalım şöyle.
Harika gözüküyor. Evet, İlayda ve Hira şu an e, telefon bakıyorlar.
Arkadaşlar bakın. Telefon bağımlıları. <laughs>
Biz de sonra bakacağız ama bu videoyu bitirince tabii.
Aynen.
Sizi hiç bitirmeden bırakır mıyız?
Arkadaşlar gelin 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 gelin. Ee, hemencik bir popit.
Popit videolarını çok izliyorsunuz. Ben kalp videosu, Popit kalp videosu atmıştım.
Aynen.
Onu çok izlemişsiniz gerçekten.
Ben de izledim. Çok güzel.
Evet. E, daha çok ister.
Şöyle yapıyorsun bak. Bir dakika. Arkadaşlar burada hemencik bekleyin.
Evet.
Arkadaşlar bakın böyle yapıyor.
Evet, öyle yapıyorum. Arkasını çeviriyorum.
Sonra böyle yapıyor.
Evet, daha çok Popit videosu istiyorsanız videoyu
Böyle yapıyor arkadaşlar ama ben daha hızlı yapıyorum. Hop hop. Ben de evde bir tane rengarenk bir tane şeyim var arkadaşlar.
onu da sen getirirsin sana.
Arkadaşlar. Ana rengarenk. Arkadaşlar bu. Arkadaşlar bakın bakın gelin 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 gelin. Fırlat!
Gitti.
Arkadaşlar ve ben burada As Asya'dan alıyorum telefonu ve hemencik göstersin.
Evet. Evet, şimdi burada e, Cik Cik ve Elmas. Biz bu mavinin ismini Elmas koyduk.
Hemencik göstereyim.
Su canavarı Elmas.
Su canavarı.
Elmas.
<laughs> Arkadaşlar çok komik.
Evet. <laughs> Neyse.
Şimdi şimdi bir de bu. Bu neydi?
Cik Cik.
Cik cik. Şimdi arkadaşlar bir adet.
Cik Cik olabilir yani.
Bunu, bunu izliyorsunuzdur değil mi?
Tweety. Evet. Tweety ve Bugs Bunny.
Ve Bugs Bunny. Ho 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 ho.
Sıra bunda.
Arkadaşlar bunu hiç açmadık biliyor musunuz?
Evet, size hiç göstermem.
Hemencik tut, ben açmak istiyorum.
Evet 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 evet.
Aa!
Hira'nın sesi geldi galiba. <laughs> Hira'nın sesini gördünüz mü? Boş kaldı.
Arkadaşlar.
Aa! Telefon gözüküyor.
Arkadaşlar bize ne vermiş?
Telefon gözüküyor.
<laughs> Arkadaşlar bakın telefonun arkasında neler var. Arkadaşlar bir dakika hemencik bir bekleyin.
Şöyle.
İşte.
<laughs> Arkadaşlar. Neyse. Geriye kalan bu.
Evet. Ecrin'e bakın. Ve tatlı miniş miniş çikolata.
Ve bunun adı bir de çikolata. Evet arkadaşlar, son kalan bombalarımız hemencik getiriyoruz. Arkadaşlar videomuza Hira da katıldı. Söyle bakalım sen niye geldin?
Ee, size bakacaktım.
Hmm, anladım. Arkadaşlar İloş da geldi. <laughs> Evet arkadaşlar.
Evet.
Ya ben de
Bakın.
Hayır.
Arkadaşlar bir nokta üç deprem oldu. Arkadaşlar sinirden ne yaptıklarını şaşırdılar. Ve arkadaşlar bir tane burada. Arkadaşlar merak etmeyin geçti. Bakın göster bakalım.
Ben bununla yatıyorum.
<laughs> Arkadaşlar bize belediyeden gelen iki tane şey var. Al sen tut bakayım şunu. Arkadaşlar ilk ben bunu açacağım.
Evet.
Ama sonra içine hemencik koyacağım arkadaşlar.
Bu İlayda'nın yani bunu çıkaralım.
Bakayım. Aa, bize hiç böyle şey vermediler.
İlayda'nın okul kartı. İlayda'nın okul kartı var burada.
Çok iyi.
Neyse şimdi göstermeyelim.
Sonra arkadaşlar peçete var. Arkadaşlar ben hemencik şöyle yapayım çünkü burası özel bir şey olduğu için.
Hı hı. Özel olduğu için. Burada İlayda'nın ıslak mendili.
Arkadaşlar hepsi belediyeden geldi.
Bu kim?
Neyse şunları e, şey yapalım. Ama bu okul verdi yani.
Aynen. Yani önemli, önemsiz aslında.
Ön, hayır önemli. Yani birazcık daha e, bir bir tane iki liraysa bir lira oluyormuş yani.
İçini görüyorsunuz. Aynen.
Annem söyledi bana.
Arkadaşlar bir adet ıslak mendil ve bir sürü maske. Hemencik bunları koyuyorum çünkü Elif abla
Aa ama o yoktu, o yoktu.
<laughs> Arkadaşlar bir videonun da sonuna geldik.
Evet arkadaşlar.
Geldik.
Görüşürüz. Kapat kapat kapat.
Görüşürüz.
Bye bye.